Evet, geldik son aşamaya. Gördüğünüz gibi kurudukça parçaladık. Kurudukça parçalandılar ve bu kadar küçüldüler. Artık şöyle bir göstereyim. Artık bunlar ovulacak hale geldiler. Bunları şimdi ovacağız. Süzgeçten geçireceğiz. Eleme işlemine hemen başlayalım, süzgeçten geçirme işlemine. Şöyle şunları göstereyim size. Bakın bu çekirdekliler. Hani böyle kalan çekirdekli etli kısımları süzgecin üzerinde. Hani, e, onları yoğurmuştum. Çekirdekli bir şekilde yoğurmuştum. Onlardan çıkanlar da şunlar. Bakın şimdi diğerlerini de. Bunları da süzgeçten geçirince böyle olacaklar. Ama çekirdekli yoğurabilirsiniz dediğim gibi. Ama bunu böyle geçirirken elleriniz daha çok acır. Bir de böyle, e, posa oluyor. Ama şimdi böyle alta geçip de çekirdeksiz yoğurduğunuz zaman hiç posa olmayacak. Bunların hepsi süzgeçten geçecek. Onun için biraz zor oluyor kurutması ama, e, bu şekilde yoğurmak benim daha çok hoşuma gidiyor. Evet, gördüğünüz gibi bakın tarhanamız hazır. Şimdi bunların hepsini böyle bu şekilde geçireceğiz. Sonra böyle bu örtünün üzerine sereceğiz. Ee, iki gün kadar da böyle kuruyacak. Örtünün üzerine, örtü nem çeker. O yüzden mutlaka, e, çıplak tepsiye leğene falan değil de böyle bir örtünün üzerine serin ki daha güzel kurusun. Arada sırada da böyle karıştıracağız. İki gün sonra bu işimiz de bitmiş olacak. Ondan sonra afiyetle tarhanamızı yiyeceğiz. Ee, kışlık tarhanamız hazır olmuş olacak. Şimdi ben diğerlerini de yapayım. Videoyu çok uzatmayayım.
Evet, eleme işlemimiz bitti. Eledik, güzel incecik serdik. Şöyle arada bir, şimdi bunlar kurumaya başlayacaklar. Üzerleri böyle beyazlaşırlar. Sonra şöyle bir karıştırıvereceksiniz. Tekrar bir daha kurumaya baş, kurumaya devam edecekler. Böyle iki gün kadar da böyle güzel, çok güzel kuruyana kadar bekleyin ama. E, kurusunlar, güzel kurusunlar. Gölge bir yerde kurusunlar. Güneşte kurutursanız bunu, e, güneş bunun rengini alır. O yüzden gölge bir yerde kurutun. E, iyice kurursa tarhananız daha dayanıklı olur. Az kuruttuğunuz tarhananız dayanıklı olmaz, dayanıksız olur. İyice kurutmanız lazım. Ee, az kurutursanız, iyi kurutmazsanız küflenme olur. Böceklenme olur, güvelenme olur. O yüzden güzel kurutun. İyice tıkır tıkır kurusunlar. Kupkuru olsunlar, renkleri dönsün. Şöyle dediğim gibi arada bir karıştırın. İki gün kadar da böyle kurutun. Yeter, zaten anlarsınız siz onu. Karıştırdıkça rengi dönmüyorsa, her tarafı aynı eşit, e, kuruduysa artık ondan sonra kavanozunuza koyun. Güzel kilerinize koyabilirsiniz. Bir de oturduğunuz yerde havalar çok sıcaksa, e, bir süre havalar soğuyana kadar buzdolabının bir kenarında yeriniz varsa, yani serin bir yerde durursa daha iyi olur. E, havalar soğuyunca dışarıya çıkartırsınız. Çünkü çok sıcak havalarda, e, tuzu falan biraz az geldiyse yine dediğim gibi küflenme olabilir. Şöyle bir tane alın ağzınıza bakın, biraz hafif tuzu sivri olması lazım. Evet, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah hepimizin evine bolluk, bereket versin inşallah. Bu kış da biraz çetin geçeceğe benziyor. O yüzden kışlık hazırlıklarımızı güzel yaparsak belki biraz daha rahat atlatırız. Hem hastalıklar hem ekonomik açıdan, e, biraz zor bir kışa geçeceğe benzer. Geçen yılki gibi. O yüzden kışlıklar bizi bir nebze olsun rahatlatacaktır. Şimdiden kolay gelsin diyeyim. E, yapmak isteyenler için ayrıntılı bir şekilde vermeye çalıştım tarifi. Şifa kaynağı bu kızılcık şer-, e, kızılcık tarhanasını yapmak isteyenler için çok kolay ve detaylı anlatmaya çalıştım. İnşallah yaparsınız ve tadarsınız. Bilmeyenler için söylüyorum. Hoşça kalın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.